Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aslı. Bu videomda hayvanlar üzerinde test yapmayan ve doğal içerikli, kimyasal içeriği az olan Cecile markasının vegan serisindeki makyaj ürünleriyle bir inceleme ve makyaj videosu çektim sizin için. Umarım hoşunuza gider. Yine böyle hani tek marka makyaj serileri, makyaj videoları istiyorsanız açıklamalar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Şöyle bir makyaj yaptım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bana destek vermek için bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Bu şekilde yeni çıkan videolarımı da görmüş olacaksınız. Şimdi hemen videoya geçelim. Elime ulaşan bu vegan serisi şöyle hayvanlar üzerine test yapmayan, doğal içerikli, içeriğinde hani kimyasal maddelerin az olduğu bir vegan seri. Bu seriyle bir makyaj yapmak istiyorum. Şimdi makyaj yapmaya başlayacağım. Size de ürünleri göstereceğim ama şu an yüzümde hiç makyaj yok. Hatta görüyorsunuz şurada bir iki tane sivilcem çıktı. Şimdi bakalım fondöteni falan kapatacak mı merak ediyorum. Genelde makyajı başlarken göz makyajıyla başlıyorum. Özellikle hani farlar göz altıma dökülür diye, ten makyajım bozulmasın diye göz makyajıyla başlıyorum. Ama bu seride sanırım ya göz farı yok ya da far paleti yok ya da bana gelmemiş olabilir. Yine de göz makyajı yapacağım ama önce ten makyajıyla başlamak istiyorum. Şimdi bu vegan seriden vegan primer, hatta şöyle şöyle bir vegan amblemi var.
Hatta her ürünün üstünde
Vegan olarak yazıyor. Öncelikle makyajıma, ten makyajıma vegan primer yani makyaj bazıyla başlayacağım. Hemen açıyorum. Hatta şöyle ilk defa açıyorum bu primer'ı. Bu bir makyaj bazı arkadaşlar. Fondötenle BB krem sürmeden önce yüzünüze sürdüğünüzde o fondötenin daha kalıcı olmasını, daha dayanıklı olmasını sağlıyor. Şöyle şeffaf bir yapıda. Hatta şöyle size yakından göstereyim. Şöyle şeffaf su gibi bir primer. Yani kremsi değil, böyle su bazlı bir primer. Böyle çok hoş, hafif bir kokusu var. Böyle silikonumsu bir primer. Hani eğer Benefit'in makyaj bazını kullandıysanız, şu an aklıma gelmedi ama Benefit'in benim de kullandığım çok ünlü bir primer makyaj bazı var. Ona benziyor yapısı. Böyle silikonumsu, su bazlı bir makyaj bazı. Hemen fondötene geçiyorum. Çok merak ediyorum bunu. Ben günlük hayatta fondöten kullanmıyorum artık. BB krem falan kullanıyorum. Fondötenlerimi de azalttım ama eğer bu fondöteni beğenirsem hem hayvanlar üzerinde test yapma hem de kimyasal içeriği az bir içeriği temiz bir fondöten olduğu için bunu kullanmak isterim düzenli olarak. Şöyle pompalı bir ambalajı var. Numarası ya da ismini bulamıyorum şu anda, yazmıyor. Eğer bulursam internet sitesinden falan açıklamalar bölümüne fondötenin numarasını eklerim. Şimdi fondöten fırçama fondötenimi sıktım. Yani böyle benim ten rengime yakın gibi duruyor. Hani ben buğday tenliyim çünkü. Bakalım şimdi siz de göreceksiniz zaten.
Şöyle iki pompa aldım. Çok fazla almadım. Hemen yüzüme dağıtmaya başlıyorum. Likit bir fondöten. Yine böyle hoş, hafif bir kokusu var. Hani çok rahatsız etmeyecek kadar hafif bir kokusu var. Şöyle hemen dairesel şekilde fondötenimi yaymaya başlıyorum. Açık geldi yani hani benim ten rengime yarım ton hatta bir ton açık geldiğini söyleyebilirim. Onun dışında yapısı nasıl derseniz, yapısı güzel gibi. Hani mat bir fondöten değil. Hani çok böyle nemlendirici, çok böyle nemli bir fondöten de değil. Tam ortası. Ama hani yağlı ciltliyseniz de çok sevmeyebilirsiniz. Çünkü çok böyle mat bir fondöten de değil. Tam ortası diyebilirim. Ay, ten rengime açık geldi ama işte ben almadığım için büyük ihtimalle böyle oldu. Çünkü marka gönderdi bana. Bir de yazın ben bronzlaştım. Onun da etkisi var diye düşünüyorum. Belki kışın ten rengim biraz açılınca <laughs> olabilir bir ümit. Kendimi teselli etmeye <laughs> çalışıyorum. Yani güzel. İlk sürdüğümde böyle biraz sırıtıyor gibiydi ama hafiften böyle bir bütünleşmeye başladı sanki. Bir de birazcık boynuma da sürdüm. Derece bir kapatıcılığı var. Sivilcelerimi tamamen kapatmasa da yine de hafif kapattı yani. O görünümü azalttı. Bu Cecile Vegan serisindeki kapatıcıya, gözaltı kapatıcısına geçiyorum. Mesela bunda numarası yazıyor. 02 numaraymış bu. Kapatıcının numarası 02 ama fondötende yazmıyordu. Bu arada son kullanma tarihleri de yazıyor. Bence o da güzel bir detay. 02 numaralı Catch the Hope Vegan Concealer'ını kullanacağım. Umarım bu bana uyumlu olur. Şöyle fırça aplikatöründe geliyor. Hemen göz altıma. Ha, bu bana uyacak gibi, evet. Kapatıcı rengi daha uyumlu. Şöyle hemen hafiften yayıyorum. Birazcık şöyle sivilcelerin üstüne de süreceğim hatta. Yine böyle hoş bir kokusu var. Yine aynı fırçamla gözaltı kapatıcımı dağıtıyorum. Böyle yoğun bir kapatıcılığı yok. Eğer çok böyle hani sorunlu göz altlarınız varsa hani belki size yeterli olmayabilir ama benim için yeterli oldu açıkçası. Hani çok fazla gözaltı sorununuz yoksa hani biraz kapatayım, nötrlensin, biraz da aydınlık versin diyorsanız bence bu Cecile'in vegan kapatıcısına bakabilirsiniz. Ben beğendim, rengi de tam oldu bana. Bir de şu Cecile'in transparan pudrasını kullanacağım. Sabitleyici transparan pudrası. Bu makyajın hem daha dayanıklı olmasını sağlıyor hem de özellikle yağlı ciltliyseniz makyajın, fondötenin yağlanmasını engelliyor. Ben eskisi kadar çok transparan pudra kullanmıyorum ama yine de şöyle makyajımın kalıcı olması için kullanacağım. Şöyle bir pudra fırçasıyla alıp Hemen dağıtıyorum. Bunun da kokusu. Hepsinin böyle bitkisel hoş bir kokuları var. Şöyle. Çok fazla tozutmuyor bu arada. O hoşuma gitti. Yani diğer allık ve aydınlatıcıları da çok böyle fazla tozutan ürünler değiller. Hemen şöyle özellikle burun bölgeme dağıtıyorum. Seride en beğendiğim ürünlerden bir tarafı allık bir tarafı aydınlatıcı ya da ikisini karıştırıp kullanabiliyorsunuz. Işıltılı bir allık gibi. Ben öyle yapacağım. Öncelikle allığını kullanacağım. Bu böyle biraz şeftali, hafif böyle biraz kahvemsilik içeren, kiremitlik içeren bir şeftali allık. Yani böyle tam böyle şeftalimsi değil de biraz böyle kiremit rengi içeren bir şeftali allık. Ben mesela bu allığı ilk kullandığımda böyle lop diye yapışmıştı yüzüme. O yüzden dikkatli kullanmak gerekiyor. Şöyle hafif alıp fazlalığını atıp kullanacağım. Şöyle kullanmaya başlıyorum. Böyle yüze sıcaklık veren, özellikle yazın mesela bronzer niyetine de kullanabilirsiniz. Dikkatli kullanmak gerekiyor. Özellikle buğday ve esmer tenlere yakışacağını düşünüyorum. Beyaz tenlere fazla biraz koyu gelebilir. Ama buğday ve esmer tenler bence beğenecektir. Hatta birazcık şöyle dağıtıyorum. Şöyle göstereyim şu allık ve aydınlatıcıyı. Şu alttaki böyle beyazımsı bir aydınlatıcı. Üstteki de hafif uçuk pembemsi bir allık. Bu ikisini ben karıştırarak aydınlatıcı olarak süreceğim özellikle. Bunlar da tozutmuyor. Bu da güzel. Hemen şöyle bir aydınlatıcı olarak sürüyorum. Yani hafif biraz pembelik içeren bir aydınlatıcı. Yani güzel, hani güzel bir ışıltı veriyor. Böyle çok böyle kendini belli eden bir aydınlatıcı değil. Mesela bir önceki videomda Biolis aydınlatıcısı böyle bam gibi çok parlak bir aydınlatıcıydı. Mesela bu o kadar parlak bir aydınlatıcı değil. Daha doğal, daha günlük kullanıma uygun bir aydınlatıcı bence. Hafif bir göz makyajı yapacağım. Daha sonra da şu vegan serideki maskarayı göstereceğim size. Evet, geldim, göz makyajımı yaptım. Gördüğünüz gibi şöyle hafif dumanlı bir günlük kullanıma uygun göz makyajı yaptım. Aynı zamanda bu Cecile'in vegan serisinden eyelinerını kullandım arkadaşlar. Böyle zaman kaybetmemek için hemen göz makyajıma da eyeliner'ı ekledim. Hemen göstereyim. Bu bir likit eyeliner, yani dip liner diyebiliriz. Şöyle yine beyaz bir ambalajda şöyle sivri uçlu, kısa ve sivri bir ucu olan eyeliner çıkıyor. Ben böyle likit eyelinerları pek kullanmıyorum. Hani daha çok jel eyeliner ya da kalem eyeliner kullanıyorum.
Ama likit eyeliner da hoşuma gitti açıkçası ve kullanımı da çok pratik çünkü şöyle göstereyim. Ucu sivri ve kısa olduğu için çok pratik bir şekilde, kolay bir şekilde sürebiliyorsunuz eyeliner'ı. Ve eyeliner hemen kurudu. Gördüğünüz gibi simsiyah ve hemen kurudu. Yani likit eyeliner'ın en son üniversitede kullanmıştım herhalde ama hoşuma gitti. Şöyle göstereyim size. Hatta kuyruk da yaptım böyle. Kalın ve güzel bir eyeliner oldu diye düşünüyorum. Makyajda vegan seriden bir maskara çıkıyor. Bunu da ilk defa kullanacağım. Şöyle gördüğünüz gibi kavisli bir fırçası var. Kavisli ve iki ucu top gibi olan bir maskara fırçası çıkıyor. Bunu da hemen kullanmaya başlıyorum. Şöyle alttan yukarıya doğru. Videonun en sonunda makyajı yakından size göstereceğim. Maskarayı sürdüm arkadaşlar. İlk sürümde şu ilk kat sürdüğüm. Bence güzel bir şekilde uzattı. Yani günlük kullanıma uygun. Mesela Farmasi'nin son kullandığım maskarasından 1000 kat daha iyi bence. Böyle kavisli olmasının iyi yanı böyle kirpiklerin uç ve dış kısmındaki kirpiklere güzel bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Maskarayı kullanırım. Güzel bir şekilde kirpikleri uzattı. Hacimden çok uzunluk veriyor, onu söyleyebilirim. Şöyle göstereyim size. Yakından göstereceğim birazdan. Yani kirpiklere hacimden çok uzunluk veriyor. Hani ben çok hacim çok önemli değil benim için. Kirpiklerim güzel uzatsın, güzel kıvırılsın diyorsanız. Ve bana iki tane stick, yani iki tane katı ruj, 3 tane de likit ruj. Şöyle ters tutmuşum. 3 tane likit ruj, 2 tane de katı ruj yani stick ruj gönderildi. Bunları önce elimin üstünde renklerini göstereceğim. Daha sonra da dudakta göstereceğim. Önce hemen katı rujlardan başlıyorum ben. Vegan serisindeki iki tane stick rujunu göstereceğim. Bir tanesi böyle çok bomba, böyle nar çiçeği ve kırmızı karışımı parlak, çok iddialı bir kırmızı ruj çıkıyor. Hemen sürüyorum. Ama mat bir ruj değil. Böyle satin bitirişli, hatta parlak bitirişli bir kırmızı. Bu kadar böyle iddialı, canlı bir kırmızı rujum yoktu. Çok da sürmüyorum. Ama güzelmiş. Şöyle gördüğünüz gibi çok canlı, biraz böyle nar çiçeği kırmızısı gibi. Böyle hafif satin bitirişli, satin parlak bitirişli bir ruj. Daha sonra da şöyle daha çok benim kullandığım renklerden böyle kiremit, toprak tonlarından bir ruj çıkıyor. Bunu da yukarıya sürelim.
Evet, yukarıya sürdüğümde böyle toprak tonlu, hafif kiremit, gül kurusu, daha çok benim kullanacağım rujlardan çıkıyor. Bu toprak tonlu gül kurusu olan 03 numara. Bu canlı kırmızı rujda 04 numaralı ruj. Bu 04, bu da 03. Şöyle renklerini göstereyim size. Renklerini güzel veriyorlar. Mat ruj değiller ama böyle çok parlak, nemli de değiller. Satin, yani mat ve parlak arası satin bitirişli rujlar. Ben şu toprak tonlu olanı hemen süreceğim. Sürünce daha turuncumsu çıktı. Yani mesela ambalajında ve el üstünde daha böyle kahvemsi dururken dudağa sürünce daha böyle turuncu, daha şeftalimsi olarak gözüküyor. Evet. Güzel. Bunu da sevdim. Kiremitlik içeren turuncu şeftalimsi bir ruj. Şöyle göstereyim. Sürümü çok kolay. Böyle hatta yağ gibi kayıyor dudakta. Böyle yağ gibi kayıyor. Güzel bir şekilde homojen dağılıyor dudakta ve mat değil kesinlikle. Ama çok böyle nemli bir ruj da değil. Satin bitirişli. Çok kalıcı bir ruj olacağını sanmıyorum. Yani yemek yiyince gider ve dağılır diye düşünüyorum ama şöyle 3 tane likit ruj geldi.
Denemek istiyorum. Belki de
Bir tanesinde bir kırmızı, daha sonra bir pembe gül kurusu pembe. Daha sonra da böyle yine turuncu kiremit kahvemsi bir ruj geldi. Bunları önce yine elimin üstünde size göstereceğim. Swatch yapacağım. 08 numaralı kırmızı ruj demiştim. Daha sonra şu ortadaki böyle kiremit kahvemsi ruju da 07 numaralı ruj. Şöyle ortadaki renk 07, böyle kahvemsi kiremit, tam bir sonbahar rengi ruju aslında. Sonbahara çok yakışacak renklerden. Böyle toprak rengi kahvemsi bir ruj 07 numara. Ve en alttaki de gül kurusu, hafif fuşyalık içeren gül kurusu bir pembe. Bu da rengine bakıyorum, bu da 09 numaralı ruj. Şu en alttaki gül kurusu olan da 09 numaralı ruj arkadaşlar. Tabii ki üçünü de süremeyeceğim ama bu 09 olan ruju süreceğim. Bazı likit mat rujlar dudağa yapışma çok oluyor. Ama bunda gördüğünüz gibi dudağa yapışma yok. Hani ve çok böyle mat, rahatsızlık verecek kadar çok dudağı kurutan bir ruj da değil. Onu da beğendim. Bu ruju rengini çok beğendim ya. Evet, rengi çok güzel. Böyle yıllık morluk içeren hoş bir gül kurusu ruj. Bence Cecile markası bu likit mat rujlar konusunda çok başarılı ve iyi olduklarını düşünüyorum. Diğer likit rujları da elimde var. Ve bu vegan serisindeki likit mat rujları da bence çok başarılı. Hem kalıcılıkları hem dudağı çok kurutmadan mat ve kalıcı olması güzel. Ve renkleri de çok hoş. Şöyle size makyajı yakından göstermek istedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ruju çok beğendim. Dudakta yapışma yapmıyor ve mat ve kalıcı bir likit ruj.
Allık ve aydınlatıcısını görüyorsunuz. Liner'ını çok beğendim. Siyah ve hemen kuruyan bir lip liner. Maskarası bence güzel. Hani böyle aşırı hacim vermiyor ama daha çok uzunluk veren bir maskara. Bu şekilde umarım makyajı beğenmişsinizdir. Ben genel olarak fondöten dışında maskarasını, kapatıcısını, dip liner'ını, özellikle likit rujlarını çok beğendim. Bence aydınlatıcı da fena değil. Özellikle günlük kullanıma uygun pembemsi bir aydınlatıcı arkadaşlar. Sadece fondötenini maalesef çok beğenemedim. Onun dışındaki ürünleri bence güzeldi. Umarım hoşunuza gitmiştir.
Olmuş ya bu vegan.
Vegan serideki ürünleri almayı düşünüyorsanız sizin için bir fikir olmuştur bence. Kanalıma abone olup bana destek vermek için bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Böylece yeni videolarımda görmüş olacaksınız. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Sizi öpüyorum.